Evet arkadaşlar, bugün de Dalin şampuanın kutusunun kilidini nasıl açıldığını göstereceğim. Her sabunluğun kilidi farklıdır. Dalin şampuanda da bakın bu birinci kademe değil, kapakın ikinci şu kısım arkadaşlar. Buradan tutarak, yani şuradan tuttuğun zaman bu kilidi açamazsın. Bu öbürlerinde şu ikinci şey yok. İkincisini beraber, yani 1 ile 2 beraber tutacaksın. Şöyle elimizi bakın ben tutuyorum. İki parmağımızla ağzının içine alıyoruz. Şu şekil çeviriyoruz. Buradan tutarak, evet bakın çevirdim. Kendinden açıldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani şuradan tutmanız lazım. Yani bu alttan değil. Eğer alttan tutarsanız bu sürekli döner. Kapatmak için de bakın ben bunu açtım. Tabii açıldığına dahil. Bakın şampuanı görüyorsunuz. Evet, şampuanı akıttık. Gene kilitlemeniz için de aynı şeyi böyle bastırarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Böyle bastırarak çeviriyoruz yine bir tur. Ondan sonra kapatıyoruz. Gördün mü? Kapandı. Her şampuan ya da sabunlukların kimse genel sabunluklarda şu kısım var. Bu ikinci kısım yok. Buna dikkat edin. Kilitlendim mesela, kapattım. Dönder bir tur döndürdüm, kapattım. Şimdi tekrar tutuyorum. Bakın bu sefer ikinci sefer kolay olacaktır. Çevirirsen. Çünkü bir kere kilidi açıldığı zaman bakın çevirdim. Kendine açıldı. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.